Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, bana sorulan bir soruya karşılık olarak yola çıktım ama birkaç konu birbirine eklenince bu görsel renkli ve zevkli olacak sanırım. Ee, bize eklenmiş implant, explant, görev, vazife, ezberletilmiş olan şeylerin etkisinden nasıl kurtuluruz diye bir arkadaş sormuş videoların yorumlarında. Şöyle diyeceğim size. Davranışlarımızın ve düşüncelerimizin yüzde doksan dokuzu bize ait değildir. Annemizin karnından doğduğumuzda konuşmayı bile bilmiyorduk. Hiçbir şey bilmiyorduk. Yol boyunca o yolu kiminle geçirdiysek, ailemizle, arkadaşlarımızla, yatılı okulda mesela küçük yaşta giden insanların arkadaş etkisi aile etkisinden fazladır. Efendim, çevremizdeki büyüklerimiz, inançlarımız, okuduklarımız, hayal dünyamız bizi ne kadar etkiliyorsa o kadar eklentiye sahip oluruz. Sonra bu eklentilerin etkisinden pek kolay çıkamayız. Ezberden yaşarız. Yaratıcılıktan çok uzağızdır. Bir günde yaptığımız hareketler, bir haftada yaptığımız hareketler neredeyse hepsi birbirinin aynısıdır. E bu durumdan kurtulmak, özgür olmak, yaratıcı olmak, özgün olabilmek için ne yapıyoruz? Soru soruyoruz değil mi? Yaratımın dört ögesini hatırlayalım. Soru, değil mi? Ee, efendim olasılık, seçim ve katkıyla yaratabiliriz. Soru sorarız, olasılıklar açığa çıkar. Sordukça daha çok çıkar. Amacımız yüz ton soğan edinmek değil, kendimiz olan soğanın içine girmek ve cücüğünü almak ve onu götürüp bir yere dikmek ve o soğan büyüdüğünde onun da içindeki cücüğü almak ve devam etmek. Yani elde ettiğimiz her olasılığa da soru soralım. Her farkındalığa yeniden soru soralım. Ve çok verimli bir soru söyleyeyim ben size. En çok ne yaratır? Bir şey yapmadan önce bu konuda en çok ne yaratır? Görmeme engel olan her ne varsa yıkıp yaratımını iptal ediyorum deyin. Önünüz çok açılır. Ve çevrenin beklentisi, sizin planınız, önceden verilmiş sözler gibi şeylere pabuç bırakmaksızın direkt içinizden geleni o anda yürürlüğe koyarsanız daha sonra bunun meyvelerini toplarsınız. Bakın doğru diye bir şey yoktur. Şu anda size çok yanlış görünen, etrafın protesto ettiği bir şey yaparsınız. beş hamle, on yıl neyse sonra herkes sizi ayakta alkışlar. Dünyada ismini bu dünyaya bırakmış insanların büyük bir kısmı, tarihin yazdıkları, ünlüler vesaire, asimetrik davranışları olan, umulmayanı yapan, ya bu da yapılır mı denilen şeyleri yapan insanlardır. Başta belki canları da sıkılmış, karınları da ağrımıştır, önemli değil. Ama asimetrik hareketler yapmışlardır çünkü sadece içlerinden gelen sesi dinlemişlerdir. Sağduyu rafine yargıdan başka bir şey değildir. Ya el aleme sor, kırk kişiye sor bak aynı şeyi söyleyecekler denilen şeyler rafine yargılardır. Bireysel yargının ötesinde rafine yargı toplumun genelinde kabul görmüş kocaman yargılardır. Onların gölgesinde yaşıyor koca toplum. Onun için dikkat edin. Bir toplum içindeki hiçbir bireyi mutlu edemiyor. Öyle ya, içinde yaşadığınız e, efendim devlet, Bölge, efendim, coğrafi alan ya da şehir ya da mahalle ya da apartmanda mutsuzların sayısı çok fazla. Çünkü rafine yargılar insanları ezber davranışların içine hapsediyorlar. Özgün olamıyorsunuz, serbest hareket edemiyorsunuz. Böyle olduktan sonra bugünü ve yarını ve öbür günü yaşamanın ne manası var ki? Bugünün aynısı olacaksa ekstra zahmet, ekstra masraf, ekstra karın ağrısı. Aynı acıyla iki gün geçirmek, aynı üzüntüyle bir hafta yaşamak, aynı bacak ağrısı, sırt ağrısıyla aylar geçirmenin ne anlamı var? Bunu değiştirin. Değiştirmek için soru sorma müessesesini kullanın. Soru sormakla ilgili pek çok görsellerim var. Onları izleyin. Doğru soru diye bir şey yoktur. Soru vardır. Çekinmeden, durmadan sorun. En katkı dolu davranışı bulabilmem için göremediğim, fark edemediğim ve içinde bulunmadığım yer neresidir? Bunu algılamama engel olan her şeyi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. En çok ne yaratır? Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün? Pek çok sorumuz var değil mi? Bir yığın soru var. Bu hususta göremediğim nedir? Benim göremediğim nedir? Bu hususta bana görünmeyen nedir? Görüp de farkında olmadığım, alıp kabul edemediğim nedir? Diye sorular sorun. Aslında her şey masada var ve aç değilsiniz. Yememeniz seçmemenizden kaynaklanıyor. Seçmemeniz de sormamanızdan kaynaklanıyor. Sizi ben Tayland mutfağına götüreyim. Efendim koca bir masa donatılsın. Lan yiyeceklerin hiçbir tanıdık gelmiyor. Korkunuzdan elinizi uzatamıyorsunuz. E orada birkaç tane dilinizi bilen insan var, sormuyorsunuz. O sofra leziz bir sofra ve siz aç kalıyorsunuz. Durum tamamen böyle. Tabii iş biraz da cehaletle alakalı. Gene işin ucu iki satır kitap okumaya geliyor. Ne kadar çok okursanız okur, okuyun. E, efendime söyleyeyim. Ne kadar çok şey öğrenirseniz öğrenin. Soru sormadığınız sürece bilgi de size hizmet etmez. Kuru bilginin kimseye faydası yok. Ama bilgisiz hiç kimsenin kimseye bir faydası yok. Ee, okumaya devam edelim. Yani en basitinden küçücük bir kitabı bile üst üste beş kere okuyalım. Beş kat fazla öğrettiğini göreceksiniz. Lütfen temel konularda, genel kültürde eksik kalmayın. Bir yabancı dili mükemmelen konuşun kendi dilinizin yanında. Sevgili dostlarım, hep birlikte uçalım Kaz Dağları'nda. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı merakla takip ediyor ve onlara cevap veriyorum. Lütfen arzu ettiğiniz, aklınızdan geçen videoyu sorun, ben de yazayım. Ha bu arada bir şey hatırlatmadan geçemeyeceğim. Evren alışveriş içerisinde değil, sadece veriş içerisindedir. Size yağdırır, sizden de bir şey beklemez ama biraz cömert olun, küçük bir bahşiş bırakın. Çıplak ayakla bahçe toprağına basarak e, yeryüzü sana ne katkıda bulunabilirim, bana hangi katkıyı verebilirsin diye ona sorun. Buna cevap verecektir. Delice gelebilir bunlar ama bunlar <laughs> çalışan şeyler. Tecrübemi yansıtıyorum. Lütfen bugün herkes bahçeye çıksın, çıplak bir toprak alanı bulsun, çimenlik bir yer, ayaklarını yere bassın, çıplak ayaklarını ve evrene sorsun. Sana hangi katkıyı sunabilirim, bana hangi katkıyı sunacaksın? Bundan az ya da çok hepiniz bir şey alacaksınız, emin olun. Sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın.